Onlar basamağında da 8 onluk olduğu için doğru cevabımız 8, 85 sayısı 8 onluktan oluşur olacaktı.
Olduğu soruluyor. Kimler var burada? 90 var. Bir de 60 var. 90 ile 60'ı toplarsak aradığımız ABE açısının ölçüsü 150.
Yedinci soruyu ekrana getiriyorum. Efe cevaplıyor. Efe.
Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yönde hava hareketi, yani rüzgar esmeye başlıyor.
Yine fiilimsileri sizlere anlatırken hep aslında aynı sözcüklerden yararlandık. İşte ekşi sözcüğü ile ekşimsi sözcüğü arasında nasıl bir
This is picture 10. A lady and a question mark is
İç açı, evet, ama özelliği nedir bunun kare ve içinde nokta varsa?
Dik açı.
Dik açı, çok güzel.